Teravih diye bir namazı ne Muhammed Aleyhisselam kılmış ne de sahabisi kılmıştır. İkisi de kılmamıştır. Ama şu var, yatsı namazından sonra gece şey yapar, belli bir süre birazcık yatılır, sonra kalkılır, gece namazı kılınır. Bir gün Ömer radıyallahu anh da halifeyken Muhammed Aleyhisselam vefat etmiş. Tabii sorumlu olduğu için şöyle bir bakayım, bir güvenlik açısından bir dolaşayım falan demiş. Bir de bakmış ki caminin içerisinde insanlar var, namaz kılıyorlar. E tabii ne namazı kılıyorlar? Yani bakın yatsıyı kılmış, evine gitmiş, evde dinlenmiş, belki bir şeyler yemiş içmiş. Sonra çıkmış, gelmiş camiye gece namazı kılıyorlar onlar. E demiş ki bunlardan şu, şu, şu şahıs imamlık yapsın da onun arkasında kılın. Bir de yapmışlar, sonra kendi kendine demiş ki ya bu bir bid'at oldu. Resulullah hiç böyle bir şey yapmamıştı ya. Ben bunu yanlış yaptım demiş. Sonra bu teravih diye mezhepler tarafından kabullenilmiş, yatsı namazının arkasından kılınıyor. Teravih namazı diye bir namaz yok.